Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, bazı kanunlarda değişiklik yapılmasına dair kanun teklifinin birinci maddesi üzerine İYİ Parti grubu adına söz almış bulunmaktayım. Genel kurulu saygıyla selamlıyorum. Kanun teklifinin birinci maddesiyle işletme devri adıyla özelleştirilen limanlarımızın sözleşme sürelerinin 49 yılına uzatılması amaçlanıyor. Kanun teklifinin geneli üzerine yaptığım konuşmamda bu maddeyle ilgili bazı çekincelerimi sıralamıştım. Tekrara girmeden konuyu farklı bir açıdan değerlendirmek istiyorum. Küresel ticaretin %90'ına yakınını oluşturan deniz yolu taşımacılığı ülkelerin dış ticaretinde önemli bir rol oynamaktadır. Covid-19 pandemisi lojistik sektörünü doğrudan etkilemesine, tedarik zincirinde büyük çapta kırılmalara yol açmasına rağmen dünya taşıma koridorlarında yer alan limanlarımız bu olumsuz dönemde avantajlı hale gelmiştir. Limanlarımızın 2010 yılında indirme bindirme kapasitesi 200 milyon tondu. Türk limanları 521 milyon tonun üzerinde elleşlenen yük tonajlarıyla 2021 yılını küresel büyüme rakamının üstünde %5 büyüme ile kapamış, 2022 yılı içinde 540 milyon tonun üzerinde hedef koymuştur. Bir de kruvaziyer yolcu taşımacılığına hizmet veren limanlarımız var. Mart 2020'de kapatılan, Ekim 2021 itibariyle yeniden açılan limanlarımız 2022 yılı içinde rezervasyon almaya başladılar. Öyle ki liman sektörü bu konuda da gelmiş geçmiş en yüksek yolcu sayısına ulaşmak konusunda iddialı. Bu durum yerli ve yabancı yatırımcılar açısından limanlarımızı daha çekici hale getiriyor. Pazarın kızışma nedeni aslında bu. Bugün limanları işleten hiçbir grup bu kazançtan vazgeçmek niyetinde değil. Hatta birçoğu kendilerinde buldukları yabancı ortaklar sayesinde özelleştirme bedeli için kamuya ödedikleri paranın kat be kat üzerinde kar elde ettiler. İktidarın elinde ise boşalan kasayı doldurmaya yetecek, özelleştirilecek liman neredeyse kalmadı. Kalanlar ise Türkiye Varlık Fonu aracılığıyla alıcısını bekliyor ki alıcısı da neredeyse belli. Bu nedenle iki tarafı da memnun edecek bir formül bulundu. İşletme devri ile özelleştirilen ve sözleşme bitim süresine birkaç yıl kalan limanların işletim süresini 49 yıla çıkarmak. Bahane belli. Limanlarımızın iş yükü fazla, kapasite artışı lazım. Bunun için yatırım gerek, yatırım maliyetleri çok yüksek. Evet, liman yatırımı 2 yılda ruhsat izni alınabilen ve 4-5 yıllık inşaat süresine sahip bir yatırım. Ama bu süreler sıfırdan yatırım yapılacak limanlar için geçerli. Yani 1997 yılında 30 yıllığına işletme hakkı verilen birçok liman için bu bahane geçerli değil. Daha sonra özelleştirilen ve hatta 39 yıllık işletme süresi olan limanlar bugün yatırım yapsa yapacağı yatırımın karşılığını alacak durumda. Ayrıca liman özelleştirmeleri göstermiştir ki liman işletmecileri yatırım konusunda sınıfta kalmışlardır. Bu saatten sonra da hedefleri yatırım değil, kazançlarını mevcut düzen üzerinden artırmaya devam etmektir. Bu arada bazı limanlarımız kime, kaça devredilmiş birkaç örnek vereyim.
Giresun Limanı 3,2 milyon dolara Çakıroğlu'na, Dikili Limanı 4,2 milyon dolara Kolin'e, Trabzon Limanı 22,4 milyon dolara Albayrak'a, Mersin Limanı 755 milyon dolara PSA Akfen ortaklığına, İskenderun Limanı 2010 yılında 372 milyon dolara Limak'a. İşletmeler tanıdık geldi değil mi? Tekrarlıyorum. Dünya ticareti yön değiştirirken limanlarımız para basmaya başladı. Dolayısıyla değerleri de artmaya başladı. Bakın Mersin Limanı'nın Hollandalı Genel Müdürü ne diyor? Teorik kapasitesi 2,6 milyon TEU olan limanımızda 2020'de 2 milyon konteyner barajı aşılarak %76 kapasite ulaşımına ulaştı. Hatta bazı aylarda %90 seviyelerini zorladık. İlk 8 aylık dönemde %11'lik büyüme kaydettik. Bu liman en büyük ihracat limanımız. 21 rıhtımı bulunuyor ve aynı anda 30 gemiye yük ve boşaltma hizmeti verebiliyor. Yıllık elleşleme kapasitesi 9 milyon ton dökme yük. Böyle bir liman için Akfen ve Singapurlu ortağın kasasından çıkan 755 milyon dolar idi. Akfen 2017 yılında kendi %50'lik hisse payının %40'ını 869 milyon dolara Avustralyalı bir fona devretti. Tamamının değeri 2,1 milyar dolara tekabül eder ki o dönemden bu yana Covid-19 sonrası artan limanların önemi ve cirosunu da düşürürsek değeri hayli katlandı. Yani işletme hakkı için ödediği paranın iki katından fazlasını birkaç yıl içinde hisse satış yoluyla kendi kazanç hanesine ekledi. Arada limandan kazandığı paraları hesaba bile katmadık daha. Yine Limak Port da benzer bir açıklama yapıyor ki özellikle dökme yükte ve Roro'da pandemi döneminin iki katına yakın artış yaşadık. Limanlarımızın bu kadar kıymetlendiği böyle bir durumda sözleşme bitim sürelerine beklense, yeniden ihale açılsa, açık ihaleyle rekabet unsuru işletilse devletin bu limanlardan elde edeceği geliri tahmin edebiliyor musunuz? Bırakın alıcı artsın, rekabet çoğalsın. Devlet ille de limanları özel sektöre işletecekse yeni ihale yoluyla milyarlarca dolar kazansın. Bunun için de araba avuç açmaya gerek kalmasın. Ancak kasa boş. İktidarın en erkeni 2028'de bitecek sözleşmeyi bekleyecek zamanı da yok. İşte bu yüzden amacı günü kurtarmak olan sermaye bağımlısı iktidarın tek çıkış yolu kasaya gelecek kaynakları önceden nakde çevirmek, seçimlerde finansmanına ihtiyaç duyacağı yandaşlarına diyetini peşinen ödemektir. Açıkça söylüyorum, bunun adı çifte peşkeştir, katmerli peşkeştir. Ama şükür oyun bitiyor, perde de yakında kapanacak. Az kaldı İYİ Parti iktidarında 84 milyon kişinin hakkını